Pal kira güvencesiyle başkent Ankara'da Türkiye'nin kalbinde yer alan ilk organize sanayi bölgesi yatırım projesi. OSİAD Modern, sanayinin yükselen değeri. Modern sanayinin merkezine yatırım yapmaya hazır mısınız? Savunma sanayinin etkisiyle dünyanın dikkatini üstüne toplayan Ankara'da imalat sanayi son beş yılda yüzde yirmi oranında büyümüştür. Sanayinin büyümesi ve coğrafi güvenilirlik etkisiyle başkent Ankara, nitelikli göç alarak Türkiye'nin en hızlı gelişen şehri haline gelmiştir. Bu gelişimin sonucunda ortaya çıkan konut, ofis ve ticari alan ihtiyacı her geçen gün artmakta ve başkent Ankara, emlak artış değeri endeksinde dünyada birinci sırada yer almaktadır. on üç Teknoparkı, yirmi bir üniversitesi, yüz otuz beş bin işletmesiyle Ankara, Ar-Ge, eğitim ve ticaretin de merkezi haline gelmiştir. yüz yirmi bir bin seksen dört metrekare arsa alanında yer alan işletme taleplerine özel dizayn edilmiş fabrika, atölye ve depolama alanları, otuz sekiz ofis, on dört mağaza ve günlük ihtiyaçlara yönelik hizmet noktaları ile bir sanayi ekosistemi doğuyor. Aselsan yerleşkesinin karşısında, organize sanayi bölgelerinin merkezinde ve Eskişehir yoluna yedi kilometre mesafede yer alan OSİAD Modern, lojistik avantajları ve eşsiz lokasyonuyla fark yaratıyor. İhtiyaçlara özel olarak planlanacak olan depo çözümleri, işletmelerin en temel problemlerine eşsiz bir çözüm getiriyor. Ortak çalışma alanları, konferans ve toplantı salonları ile sanayide devrim yaratacak zirveler, çalıştaylar, seminerler ve eğitimler OSİAD Modern'de gerçekleşiyor. İşletme odaklı planlanmış poliklinik, İ S G merkezi ve yedi yirmi dört ambulans hizmetiyle OSİAD Modern, sanayicilerin üretim odaklı çalışmasına katkı sağlıyor. Güneş enerjisi panelleriyle gerçekleştirilen çatı uygulamalarıyla Avrupa Yeşil Mutabakatı için işletmeleri bir adım öne taşıyor, yeşil enerjiye ve doğaya önem veriyoruz. OSİAD Modern'de yerinizi almaya hazır mısınız? OSİAD Modern, sanayinin yükselen değeri.